Çok güzel oldun. Sari de sana çok yakıştı. Gelinim için almıştım. Benim gelinim oldun ama tak şunu. Aşağı indiğinde insanlar bunu görmezse soru soracaktır. Babanın bir şoka daha maruz kalmasını istemezsin, değil mi? Hadi.
Tamam.
Önce siz buyurun.
Tamam. Dhruv canım, sen de al.
Bu senin Dhruv. Bihaan'a da bundan bir dilim vermen gerek. Hadi alsana.
Ne düşünüyorsun? Düğün bittiğine göre Dubai'ye geri dönecek misin?
Henüz değil. Babamın tamamen iyileştiğinden emin olana kadar buradayım ben. Şu an ailemin bana ihtiyacı olduğunu biliyorum.
İşte yengem geldi.
İyi günler.
Hadi oğlum, gidelim.
Bize müsaade.
Müsaade sizin.
Thapki bekle. Thapki, oraya bir geleneği yerine getirmeye gidiyorsun. Elin boş mu gideceksin işte. Al canım. Ben tatlı ve meyve hazır etmiştim. Afiyetle yersiniz. Haksız mıyım yenge?
Çutki! Nereden çıktı bu? Nasıl oldu da bu kadar düşünceli oldun sen? Hem ne kadar çok tatlı almışsın böyle.
Batki canım. Acı gerçeği tatlıyla karıştırmak hazmı kolaylaştırır. Sepetin içine ellerimle yerleştirdim. Bihan'ın ve Thapki'nin bir düğün fotoğraflarını gizledim. Thapki'nin ailesi fotoğrafı gördüğü an söze gerek kalmadan gerçek ortaya çıkmış olacak. Böylece herkes gerçeği öğrenecek, anladın mı?